İnsan, kendi varlığının bilincinde olan ve bunu anlamlandırmaya çalışan tek hayvandır. Bu farkındalık, Sartre'ın bilinç, kendisini aşan bir varlığa yöneldiği ölçüde vardır sözüyle örtüşür. İnsan sadece yaşamakla kalmaz, aynı zamanda varoluşunu sorgular. Hegel'in öz bilinç, ancak başka bir özbilinçle tanındığında tamamlanır düşüncesi, bu farkındalığın bireysel değil, toplumsal bir süreç olduğunu gösterir. İnsan, yalnızca doğanın bir parçası olarak değil, aynı zamanda toplum içinde kendini tanıyarak var olur. Freud'un benlik, id ile dış dünya arasındaki uzlaştırıcıdır tespiti, bu farkındalığın sadece bilişsel değil, aynı zamanda içsel çatışmalarla şekillendiğini gösterir. İnsan, hem biyolojik içgüdüleriyle hem de kültürel normlarla şekillenen bir varlık olarak kendi bilincinin içinde sıkışmış gibidir. Bu nedenle Descartes'in düşünüyorum, öyleyse varım önermesi yalnızca bireysel bir gerçeklik değil, insanın kendi doğasını anlama çabasının bir özeti gibidir. Kendi farkındalığının ağırlığını taşıyan insan, hem özgürlükle lanetlenmiş hem de anlam arayışıyla kutsanmıştır.